Bunlar zaman içerisinde toparlar. Hiç korkacak bir şey değil, tamam mı? Bu kaşıntı, kaşıntı da cildin bir yüzeyel kısmı hatırlarsan oradaki kırık, e, kiriş e, kaybı ve doku kaybı vardı. Biz şimdi ben de anlatabildim mi? O, şimdi bu birkaç doku. Yani bacak dediğimiz zaman sadece bacak olarak bakmıyoruz. Onların hepsi toparlandı, bir sıkıntı yok orada artık. O yüzden çok özür dilerim. Alo. Bizim Hasan Efe'den daha bir zor hasta.
Efendim?
Engin Bey'in de bildiği beraber baktığımız hastamız.
Geçelim abi istersen şey hoca söyledi.
Merhaba. He, buyurun.
Şey, cımbızlarımız var. Alacağız bunları her gün herkese yaptığımız bir şeyler. Yani küçük çocuktan başlayarak büyüklerimize kadar.
Ha. Yarın öbür gün futbolcu olursan rahat rahat rövaşata yap, voley yap.
Artık yani sen ağrı acıyor diye pansumanların hepsini açacağız. Dikişlerin hepsini alacağız. Herhangi bizimle şu an kısa sürede bir ay içinde Hasan Efe bize yaklaşık bir ay önce acil servisimize başvurdu. Acil serviste ortopedi hekimleri tarafından karşılandığı zaman ilk müdahalesi yapıldıktan sonra ortopedi kliniğine yatışı yapıldı. Bu hastanın ilk başvurduğu zaman bizim ön tanı dediğimiz, koyduğumuz ya da gördüğümüz şeyler doku kaybı, ayaktaki kirişlerin kaybı ve kemiklerde kırıkları tespit ettik. Bundan sonra servise yattıktan sonra da en kısa sürede cerrahi tedavisini planladık. Cerrahi tedavide bizim gördüğümüz doku kaybından dolayı kemik tespiti ve kirişler içinde spor cerrahi ekibinden de biz destek alarak bu hastanın ameliyatını gerçekleştirdik. Tendonları tamir ettikten sonra da Karşı bacaktan genelde bir doku kaybı olan hastalarda damar sinirle beraber dokuyu kaldırıp mikrocerrahi yöntemi kullanarak ayağın üzerine e, naklini yaptık. Yani bu şekilde e, bizim yaklaşımımız da e, belirtmek isterim. Yani birkaç e, ameliyat geçirmek yerine tek seansta e, bütün ameliyatları tamamlamış olduk. Bu da e, cerrahi süre olarak bizim için e, altı yedi saat e, sürmüş olabilir. Ama e, genel tabloya baktığımız zaman e, doku nakli yapmamız, yani serbest doku dediğimiz damarla beraber nakil etmemiz, karşı bacaktan aldığımız kirişleri de ayaktaki kirişlere nakil etmemiz ve kemiklerin tespitini sağlamamız e, genel olarak bir maliyetimizi de e, düşürmüş oluyoruz. Yani bu devlet içinde hastanemiz adına da hastanın hastanede kalma süresini azaltmış e, olduk. E, bundan sonraki süreçte de e, yaraları da e, gayet güzel toparladığı için hastamızın da artık bir an önce ayağa kalkması ve sporuna devam etmesini istiyoruz. Genç delikanlımız kendisi de bu futbol e, takımında e, bir oynuyor. E, bundan sonraki e, hayatında da futboluna devam edeceğini düşünüyorum. Hastamızın şu anki e, sağlık durumu gayet güzel. E, doku nakillerimizde herhangi bir komplikasyon dediğimiz ya da bir sorunları yaşamadık. E, bundan dolayı da biz hastayı taburcu etmekte çok memnuniyet ve mutluluk duyuyoruz. E, bundan sonraki aşamalarda sadece bize bir pansuman için gelecek ve önümüzdeki yaklaşık bir ay içerisinde ayağa kalkıp üç dört ay içerisinde de belki antrenmanına devam edeceğini düşünüyoruz. Bizim hastanemiz Çam ve Sakura Hastanesi ve Ortopedi Kliniği kısa bir zamanda açılan bir hastanemiz. Bütün hastanenin sağladığı imkanları kullanarak da bütün bizim ortopedi ekibimizin tecrübesini başta hocalarımız desteğiyle bu zor bir cerrahi girişimi de, yani doku naklini de gerçekleştirmiş olduk.
Hasan Efe Çetin.
Kaç yaşındasın?
on bir yaşındayım. Bir araba ezildi.
Kaç herhalde değil mi? Antrenmana mı gidiyordun?
Evet, antrenmana gidiyordum.
Biraz anlatır mısın?
Ee, eve giderken hazırlanmak için tekerin altında kaldı ayağım. Görmedim arabayı. Şimdi iyi, iyi hissediyorum kendimi.
Nasıl hissediyorsun? Şu anda iyi değil mi? Sağlık durumu iyi.
Evet. En büyük hayalim futbolcu olmak. Ee, bu ayağım iyileştikten sonra tekrar döneceğim inşallah antrenmanlara. Bunu istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Vakıf Hoca Allah razı olsun hemşirelerimize.